Yöneticimizle anlaşamıyorsak ya da bazı sıkıntılar çekiliyorsa, yöneticide işte motivasyon vesaire, işte bu dengeyi sağlayamama sıkıntısı varsa bunun çalışanlara, onların psikolojisine yansıma durumu, şirkete yansıma durumu ne oluyor?
Maalesef olumsuz durumlara sebep oluyor.
Değil mi?
Ben de kendi eğitimlerimde anlatıyorum.
Hı hı.
Şöyle çok sevdiğim bir cümlem var. İnsanlar şirketlerini değiştirmezler.
Evet.
İnsanlar yöneticilerini değiştirirler. Çünkü şirket dediğimiz bir kurum.
Aa, evet, doğru, mantıklı bir gerçekten.
Evet. Evet. Çünkü oradaki huzursuzluk sizi yatağınızdan kaldırıp geri adım atarak gittiğiniz bir iş varsa maalesef artık tüm yaşam enerjinizi sömürüyor.
Hı hı.
Çünkü o insanın karşısına gelmenizi istemiyorsunuz, karşılaşmak istemiyorsunuz, yüzleşmek istemiyorsunuz, ofise gitmek istemiyorsunuz, işe gitmek istemiyorsunuz ve bu yataktan çıkmama haline kadar varabilir.
Hı hı. Hı hı. Bayağı evet, depresif bir duruma kadar gidiyor sanıyorum.
Evet, evet. Dolayısıyla bazen şöyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. Mesela kişi yaptığı işi seviyor, şirketini de seviyor, sektörü de seviyor ama yöneticisiyle bir sorunu var.
Hı hı.
Çünkü vaktinde belki 2 ay önce, belki bir yıl önce yöneticisi ona bir şey söylemiş.
Hı hı.
Şimdi bu söylediğini, o geçmişten yaşanmış olanı biz unutamadığımız, bir anlamda bırakamadığımız için o zaman bana öyle dediği için onu bir yıldır üzerimizde taşıyoruz.
Hı hı. Hı. Hı hı. A, evet.
Ve evet, işte bu bırakmakta zorlanmak demek.
Atamıyoruz o üstümüzden o zaman. Hı hı.
Oysa her an yeni bir an, şu an yeni bir an. O olay yaşandı ve bitti ve geçmişte kaldı.
Evet.
Biz bunu bırakamadığımız zaman o yöneticinin yaptığı, söylediği tatsız durumu ya da hoşlanmadığımız durumu kabullenip yolumuza devam edemediğimiz zaman işte o anlaşmazlık ve huzursuzluk dediğimiz şey bütün iş hayatına yansıyor. İş hayatında böyle bir sorun varken eve geldiğinizde zaten siz demoralize bir halde onu ev halkına yansıtıyorsunuz.
Hı hı.
Belki çocuğunuza, eşinize, iş yerinde sinirlendiğiniz için bağırıp kızıyorsunuz hiç alakası olmayan bir yerde.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu dengeyi kaybedebiliyoruz. Dolayısıyla bunları dengeye getirmek için de maalesef dışarıdan bir gözün <laughs> ihtiyacına ve yönlendirmesine evet, onu fark etme.
Yine bir yöneticimize bir dokunuş lazım o zaman. Çünkü illaki etkileniliyor bu şekilde. Peki şundan da bahsedelim. Ülkenin kanayan yaralarından bir tanesi şirketlerde, çeşitli alanlarda mobbing. Ya mobbing sadece iş anlamında olmuyor. Biliyoruz ki normal hayatımızda bireysel ilişkilerde de uygulanan bir şey ama iş yerindeki mobbing de gerçekten çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yine bunu uygulayanlar işte doğru yönlendirme takdirde yöneticilerden kaynaklı olabiliyor.
Evet.
Yöneticileri ele aldığınızda, onlarla birebir koçluk çalışması yaptığınızda bu durumu nasıl törpülüyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Şimdi burada tabii biraz daha spesifik olayla ilgili gidiyoruz. Çünkü ikisi arasında da Çok hassas bir uyum var.
Hı hı.
Yöneticinin zaman zaman çalışanı, ekip içindeki arkadaşları taciz etmesi, dürtmesi gerekebiliyor.
Hı hı.
Çünkü bir şeylerin yapılması gerekiyor, bir şeyler bekleniyor.
Hı hı.
Bunu yapmadığı zaman o denge kaçtığında, çalışan harekete geçmediğinde, yönetici bunu çok fazla dile getirdiğinde onun boyutları artık kontrolden çıkabiliyor ve maalesef mobbing dediğimiz durumlara geçebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Noktaya varabiliyor.
Tabii bazen ikili ilişkilerde bu bambaşka bir boyutta direkt başlayabiliyor.
Evet.
Bu yüzden aslında koçluk görüşmesi konusu eğer mobbing ise iki tarafın da yapması gerekenler var.
Hı hı.
Danışanın hani şirket içerisinde raporlama, bildirim ve belki insan kaynakları, belki farklı bir organizasyon, departman varsa oraya bildirme gibi alternatifleri varken yöneticinin de elinde bunu daha iyi yönetebilme, danışanını önemseme, dinleme ve onun beklentilerini algılama ihtimalleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunlar çok meşakkatli ve zor süreçler.
Evet. Biraz evet süreç gerektiriyor sanıyoruz, değil mi?
Evet. Bir çiçek gibi onunla ilgilenmek gerekiyor. Tabii malum iş dünyasında sizin de dediğiniz gibi Türkiye'de bu bir zaman gerektiren konu.
Hı hı.
O kadar da zamanımız olmadığı için biz en kolay yöntem olan çalışan değişimine ya da şirket değişimine kayabiliyoruz.
Evet, gidiliyor.
Bu da verilen emekleri o kadar yıllardır çalışılan bir kurumun bir anda hem çalışanını hem de o kadar bilgi tecrübesini kaybetmesine sebep olabiliyor. Çalışan için de emek verdiği bir şirketten ayrılmak kolay kolay çok tercih edilen bir durum değil.
Hı hı.
Çünkü dışarıda belirsiz bir süreç var.
Hı hı.
Orada hiç bilmediği bir alanda, hiç bilmediği bir ekibe dahil olacak. Bulup bulamayacağı belli değil. Dolayısıyla bunun alternatifi o aşamaya gelmeden bunu çözebilmek.
Çözmek.
Onun için de biraz zaman ve emek harcamak gerekiyor.
Bir de empati de kurulması sanıyorum yönlendiriliyor.
Muhakkak, muhakkak.
Mesela işte göz teması kurup seni çok iyi anlıyorum diye yaklaşmak vesaire. Hani o noktaya gelmek, o cümleyi duymak hani insanlardaki o savunma mekanizmasını da kırıyordur bu noktada.
Evet, evet, evet.